4A 4B 4C emeklisine ilave zam kökten çözüldü. Tarih belli oldu. Türkiye'deki emekliler için bir süredir ek zam tartışmaları devam ediyor. Seçim öncesi beklenen zam gelmedi ancak seçim sonrası için umutlar hala yüksek. Emekli vatandaşlar seçim öncesinde gelmeyen zam nedeniyle sandıkları protesto etti. Birçok emekli seçmen sandığa gitmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise bu sorunun çözümü için harekete geçti. Emeklilere verilecek ek zam için kurmaylarına talimat veren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hazırlıkların başlamasını istediği öğrenildi. Ve bütün emeklilere de müjde az önce geldi. Emekliye ek zam miktarı belli oldu, maaşlara zam kökten çözülecek. Milyonlarca emekli bu haber ve bu kararla birlikte sevinçten bayram edecek. Emekli maaşı alan 17 milyon vatandaş için son dakika gelişmesinin detayları haberimizde. Emekliye ek zam konusu gündemden düşmek bilmiyor. Türkiye'deki milyonlarca emekli vatandaş enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında zor günler geçirirken ilave zam beklentileri de her geçen gün artmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimin hemen ardından kurmaylarına emekli zammı için talimat verdi. Gelen son dakika bilgisine göre Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak artış son derece okkalı olacak, 17 milyon emeklinin tamamının maaşı değişecek, en düşük emekli maaşı artacak. Emekliye kök maaş zammı ile ilgili de önemli gelişmeler var. Peki emekli maaşlarına Temmuz'da ne kadar zam geliyor? En düşük emekli maaşı kaç TL olacak? Emekliye zam için hazırlıklar başladı. 31 Mart yerel seçimleri AK Parti hükümeti için tam bir hayal kırıklığı oldu. Seçim öncesinde emekliye ilave zam yapılmayınca milyonlarca emekli vatandaş sandıkları protesto etti, seçime katılım son derece düşük oldu. Emekli seçmenler sandığa gitmeyince de hükümet büyük bir hezimete uğradı. Emeklilerin en büyük isteği ilave zam yapılması ve hayat standartlarının arttırılmasıydı. Ancak bu beklentiler boşa çıktı, emekli maaşları güncellenmedi. Seçim sonrası ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bakanla talimat verdiği öğrenildi. Bakanlıklar Temmuz ayı hazırlıkları şimdiden yapmaya başladı. Çünkü ilk hedef emeklinin refah düzeyinin arttırılması olacak. Emekliye kök maaş zammı için ilk rakamlar geldi. 17 milyon emeklinin maaşları Temmuz ayında enflasyon ve refah payı artışı ile değişecek. Emekli kök maaş zammı için 3 aylık veri belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan son açıklama ile birlikte emekli maaşlarına yapılacak 3 aylık enflasyon artışı %15,05 olarak gerçekleşti. Hala geriye 3 aylık veri kaldı ve 3 ayın sonunda da emekli maaş zammının %25'i bulması bekleniyor. Emekliye kök maaş artışı sadece enflasyon zammı olmayacak. Aynı zamanda refah payı zammı da emekli maaşlarına eklenecek. Bu durumda emekliye yapılacak en düşük zam oranının %30 olması bekleniyor. Fakat son gelen bilgilere göre emeklinin gönlünü almak amacıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan kurmaylarına okkalı bir emekli zammı için çalışmaları konusunda talimat verdi. Emekli maaşı 15.000 TL'ye yükselecek. Gelen son bilgilere göre en düşük emekli maaşı ile ilgili de önemli çalışmalar var. En düşük emekli maaşının Temmuz ayında en az 15.000 TL'ye yükseltilmesi planlanıyor. Zaten seçim öncesinde de en büyük şikayet en düşük emekli maaşı alanlardan geliyordu. Bu grupta bulunan vatandaşlar ciddi bir geçim sıkıntısı yaşıyordu ancak bu sorun seçim öncesinde çözülemedi. Temmuz ayında ise 10.000 TL olan en düşük emekli maaşının 15.000 TL'ye yükselebileceği düşünülüyor.